Arkadaşlar, geldik şimdi assignment problem'a. Assignment problem göreceksiniz, transportation problem'a göre biraz daha kolay. Yani transportation problem'da soruları çözmek çok uzun sürüyordu, farkındayım. Assignment problem'da bu şekilde olmayacak. Oldukça kısa sürecek soruları çözümleri. Ama bu problemin ne olduğuyla alakalı, L P çözümüyle alakalı vesaire konuşmadan önce direkt bir tane örneğe bakıyoruz. Problemin ne olduğunu direkt sahada anlayacağız. Diyor ki Alice, Bob ve Charlie diye üç kişi varmış. üç tane worker varmış elimizde. Ve bunların üç tane task'ı yapması gerekiyor. Bu task'lara ne diyelim? Mesela bir tane sandalye yapıyoruz. Bu sandalyenin boyanması gerekiyor. İşte tahtaların kesilmesi gerekiyor. Ve tahtaların birleştirilmesi gerekiyor. Atıyorum buna da merging diyelim. Şu anda daha iyi bir kelime bulamadım. Şimdi bu, bu üç tane task'ı arkadaşlar peş peşe yapmamız gerekiyor, değil mi? Yani önce tahtaları keseceğiz. Ondan sonra tahtaları birleştireceğiz. En sonunda da boyama işlemini yapacağız. Ama Alice ve Bob ve Charlie üçü birbirinden farklı insanlar. Yani bu insanlar bu taskları farklı sürelerde yapıyorlar. Mesela diyor ki Alice beş dakikada, bunları sıralayarak koyalım mesela. Cutting birinci sıradaki aktivitemiz olsun. Merging ikinci, painting üçüncü. Yani bu sıralamayla yaparsınız ya normalde. Diyor ki Alice'in tahtaları kesmesi beş dakika sürüyor. E bu tahtaları birleştirmesi altı dakika, boyaması da yedi dakika sürüyor. Bob dediğinizse tahtaları kesmesi altı dakika, birleştirmesi dört, boyaması dokuz. Charlie için bu sürelerde üç, altı ve sekiz olarak verilmiş arkadaşlar. Bizden şu isteniyor. Her bir task'ı farklı bir insana vereceğiz. Yani bu sayede iş yükünü minimize edeceğiz aslında. Ve bu insanlar gereğinden fazla çalışmamış olacaklar. Ama aynı zamanda bizim toplamda geçen bütün süreyi de minimize etmemiz lazım. Yani bu üç aktivite peş peşe yapılacak ya. Atıyorum cutting aktivitesi bu kadar sürdü diyelim. Merging bu kadar sürdü. Painting bu kadar sürdü. Benim toplamda bu geçen süreyi minimize etmem lazım. O zaman hangi insanı hangi işe verirsin? Bunu soruyor sana. Her bir task farklı bir insan tarafından yapılacak ve sandalyenin ortaya çıkabilmesi için bütün taskların yapılması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, bunu aslında ben yine bir network problemi olarak gösterebilirim, değil mi? Aynı transportation problem gibi. Bakın, demişim ki Alice, Bob, Charlie. Task bir, yani biz bunu artık ne dedik? Cutting dedik. Task iki yani merging dedik buna ve task üç painting dedik. Bakın, her birinin birine gidiş süresini vermiş aslında. E benim amacım ne? Bu sefer yine bir transportation işlemi yapacağım. Ama her birinin supply'ı bir ve her birinin demand'i bir olacak. Bakın, bu eğer ki arkadaşlar bu mantığı çözebilirsek o zaman zaten hiçbir sıkıntımız kalmıyor. Sıkıntı şu. Bazen bunların supply'ları bir olmayacak. bir ya da sıfır. Yani elimizde atıyorum beş tane insan var, üç tane task var. E o zaman bu beş insandan üçünü seçeceğim. Onlara bazı taskları vereceğim. Böyle problemlerle de karşılaşabiliriz. Ondan dolayı L P'miz biraz daha farklı olacak. Şimdi bir formal definition'ını yapalım isterseniz. Diyoruz ki assigning certain number of tasks to certain number of entities. Yani elimizde bazı varlıklarımız var. Bunlar çalışanlar olabilir, öğrenciler olabilir, arkadaşlarımız olabilir. Genelde insan bazından ele alınır bunlar. Ve bazı tasklarımız var. Bu insanların yapabileceği tasklar. Her birinin taskları yapma süresi veriliyor arkadaşlar. Bakın, costlar. Genelde süre üzerinden bu halledilir. Ama bazen cost üzerinden, yani dümdüz para üzerinden de halledebiliriz. Mesela bu örnekte şeyi düşünün. Atıyorum, Alice, Bob ve Charlie'nin bu taskları yapma süreleri beş, altı, yedi, altı, dört, dokuz, üç, altı, sekiz verilmemiş. Onun yerine şunlar verilmiş. Alice birinci task'ı yapmak için beş dolar istiyor. İkincisi için altı dolar, üçüncüsü için yedi dolar. E siz işveren olarak cebinizden minimum miktarda para çıksın istiyorsunuz. Yani her türlü kalıba oturtulabilir arkadaşlar her problem. O yüzden genel bir haliyle işte formal definition'ı bundan dolayı yapıyoruz. Diyorum ki entity'ler var ve task'lar var. Ve ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Benim her bir entity'yi her bir task'a vermemin bir cost'u var. Ve toplamdaki bu cost'u da minimize etmem gerekiyor. Her bir task'ın ta- kesinlikle tamamlanması gerekiyor. Ve bunun yanında entity'lerle alakalı ya da task'larla alakalı farklı constraint'ler de olabilir. Bunlara geleceğiz L P örneğimizde. Şimdilik dursun. Hemen bir arkadaşlar neye bakalım? Buradaki L P'mize bakalım. Diyor ki bana toplam cost'u minimize et. Bakın ne kadar transportation problem'a benziyor, görüyor musunuz? Size dedim ki bunların hepsinin supply'ları bir, bunların da hepsinin demand'leri bir. E buyurun, burada supply ve demand yerine bir bir yazmışım, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Tamamen transportation'la aynı L P. Tek farklılık ne arkadaşlar? Bakın, dediğim gibi buradaki birler ve X I J'nin tipi. Artık X I J bir binary variable. Yani nedir bu X I J'nin tanımı? bir if worker E ya da entity E is assigned to assigned to task J diyorum. Sıfır otherwise. Tanımı bu şekilde yaptım. Çünkü artık bir amount yok ortada. Yani bir yerden bir yere gönderilecek madde miktarı yok. Artık ne var? Bir insanın bir işi yapıp yapmayacağı var. Ben bunun peşindeyim artık. Ben bunu sorguluyorum. O zaman bu aradaki arc'ların üzerinden, bu aradaki okların üzerinden aslında her zaman aynı anda maksimum bir miktar geçebilir. Minimum sıfır ve bu ikisinin arasında da bir miktar geçemez. Yani bu insan buraya sıfır buçuk kadar atansın diyebilir misiniz? Hayır. Bu insan buraya ya atanmaz ya da atanır. Bu ikisinden bir tanesi olmak zorunda. Bunun dışında arkadaşlar, gördüğünüz üzere L P'miz tamamen aynı. Yine cost'u minimize ediyorum. Bakın, C I J çarpı X I J. Her bir aradaki geçen yol için. Aynı zamanda ne yapıyorum? Bu constraint'lerin de neler olduğunu bir söyleyelim yine biz. I elemanları entities demiş. Yani bütün entity'ler için topluyorum X I J'yi. Mesela burada yapalım. X A J artı X B J artı X J J. Ve bunun toplamı her zaman birdir demiş, J'nin ne olduğuna bakılmaksızın. Yani ne diyor bu aslında? Bütün tasklar tam olarak bir tane insan tarafından yapılacak. Bunu söylüyor bana. Aynı şekilde bir sonraki constraint'e bakalım. Yani burası demand constraint'im oldu arkadaşlar. Bir sonraki constraint'e bakıyorum. Bütün i'ler için topla diyor. Nelerde? Bakıyorum hemen. Şimdi bütün i'ler için topluyorum. Pardon, bu arada burayı bütün j'ler için yazmam gerekiyor. Bunu hemen düzeltmiş olalım. Bütün j'lerde topluyorum arkadaşlar. Her bir i için bunu yapıyorum. Hemen bakalım. Bütün j'lerde topladığım zaman i bir artı x i iki artı x i üç. E bu da nedir? Bir insanın birinci task'ı yapıp yapmama durumu. Artı ikinciyi yapıp yapmama durumu. Artı üçüncüyü yapıp yapmama durumu. E ne çıkıyor arkadaşlar bunların sonucuna bir dersek? Bu insan tam olarak bir tane task yapıyor. Bu kadar. Bu kadar. Gerçekten daha fazlası yok. Ha, burada ekstra bir insan olsaydı o zaman ne yapardık? Onun için yine Assumptions of Assignment Problem videosuna bekliyorum sizleri.